Hadi Vehbi, hadi Vehbi.
Hadi hadi çabuk çabuk geç kaldık.
Buyurun müdürüm.
Sen sen ol, karınla ananın arasına girme aslanım. Ne onun safında olur, ne diğerinin.
Nasıl idare edeceğim abi? Bir ay oldu evleneli. Anam başka yiyor beynimi, hanım başka.
Aklını kullanacaksın aslanım. Herkes lafını kendi söyleyecek. Seni maşa etmeyecek. Yoksa ateşi tutmaktan imanın gevrer.
İyi akşamlar memur bey.
Buyurun hanımefendi.
Benim arabam arızalandı da. Epeyce uğraştım çalıştırmak için ama bir türlü beceremedim. Tabii bu saatte kimseye güvenip yardım da isteyemedim. O yüzden yani eğer size zahmet olmazsa bir bakabilir misiniz? Ben çünkü hiç anlamam arabalardan.
Siz burada bekleyin isterseniz. Ben bir tamirci bakıp geleyim.
Ama bu saatte <laughs> açık tamirci bulamayız ki biz. Bir baksanız belki anlarsınız.
Sen anlıyor musun?
Bir bakmak lazım abi.
Vallahi kusura bakmayın. Akşam akşam size de böyle iş çıkardım tabii.
Mesele değil, halledelim de.
Sonraki de mi acaba?
Vallahi anlamadım abi.
Hay Allah. E, tamir olabilir mi peki? Ne yapacağız?
Hanımefendi siz bir kenara çekilin. Arkadaşım sen de geç arabaya. Ben bas deyince marşa bas.
Bir daha bas.
Ah, e yine çalıştı.
E, sorun yok. Gayet iyi çalışıyor. Bence siz vites değiştiremiyorsunuz.
Olabilir. Ben yeni öğrenmeye başladım da araba kullanmayı.
Kontağı kapatma. Akü de olsun. Belki ondan da sorun olabilir.
Ee, bir şey soracağım. Durmaz değil mi bu araba? Yani akşam ıssız bir yerde kalmayayım şimdi.
Yok. Durmaz herhalde.
İnşallah. Hayır, hadi.
Allah Allah. Niye gitmedi ki bu?
Vallahi bilmem.
Ee, memur bey, rica etsem bir bakabilir misiniz lütfen? Yok, araba yine çalışmıyor.
Tekrar bir çevirin anahtarı.
Kontağı çeviremiyorum işte.
İnin ben bir deneyeyim isterseniz.
Ee, ah, çalıştı. Çok teşekkür ederim. Sizi de yordum bu saatte.